Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle fiil çatısının ikinci etabını işleyeceğiz. Nesne yüklem ilişkisine göre fiiller. Birinci fiilimiz geçişli fiildir. Geçişli fiil nesne alabilen eylemlerdir. Neyi, kimi ve ne sorulana cevap verir. Cümle ögelerinde nesnenin nasıl bulunacağını işlemiştik. Kolay yolu eylemin başına onu sözcüğünü getirip okuyabiliyorsak bu geçişli eylemdir. Yani yüklem olan fiilin önüne onu sözcüğünü getirip okuyabiliyorsak bu geçişli eylemdir diyoruz. Dolayısıyla kılış fiilleri geçişli eylemler, yani iş fiilleri. Örneklerimize bakalım. Seni bulmaktan önce aramak isterim. İsterim yüklem. İsteyen kim? Ben gizli özne. Ben onu isterim dediğimiz zaman ne var? Bir geçişli eylemimiz vardır diyoruz. Rotanızı geçen her geminin ışığıyla değil yıldızlara göre ayarlayın. Ayarlayın yüklem olan fiilimiz. Onu ayarlayın, ayarlayın diyebiliriz veya rotanızı zaten nesnemiz mevcuttur. Dolayısıyla bir geçişli eylemdir. Notluğumuzda şöyle demiş, fiilin başına onu sözünü getirdiğinde anlamlı oluyorsa geçişlidir. Onu yaz, onu boya, onu sev ya da onu yazdım, onu boyadım, onu sevdim diye ifade edebiliriz. Dikkat demişiz, bir cümlenin geçişli olabilmesi için cümlede nesnenin kullanılması şart değildir. ÖSYM'nin eski yıllardaki sorularında da vardır. Yani nesne alabiliyorsa zaten diyoruz tanımında. Ona dikkat edelim. Buraya bakmazsan fark edemezsiniz. Fark edemezsiniz. Birleşik eylemimiz yüklemdir. Kim fark edemez? Siz onu fark edemezsiniz diyebilir miyiz? Diyebiliriz. O zaman fark etme bir geçişli eylemdir diyoruz. Ya da yolda bir süre bekledim, onu bekledim diyebiliriz. Yani onun nesnesiyle okuyabiliyoruz. Dolayısıyla geçişlidir. İkinci eylemimiz geçişsiz fiildir. Nesne alamayan, yani hiçbir şekilde nesne alamayan eylemlerdir. Neyi, kimi ve ne sorularına cevap veremeyen eylemlerdir. Eylemin başına onu sözcüğünü de getiremeyiz. Zaten getirdiğimizde anlamsız olur. Ona dikkat etmemiz lazım. Burada oluş ve durum eylemleri geçişsiz çatılıdır demişiz. Edilgen çatılarda geçişsizdir. Ona da dikkat etmemiz lazım. Arabaya baktım, baktım yüklem, onu baktım diyemeyiz. Dolayısıyla bakmak eylemi nedir? Bir geçişsiz eylemdir. Kim seslere her zaman yardım ediyordu? Yardım ediyordu yüklem. Kim o? Onu yardım ediyordu diyebilir miyiz? Hayır diyemeyiz. O zaman geçişsiz eylemdir. Son örneği size bırakıyoruz değerli arkadaşlar. Üçüncü eylemimiz ettirgen fiildir. Geçişli bir eylemin RTT ekleriyle geçişlik derecesinin arttırılmasına, yani geçişlinin tekrar sağlamasına ettirgen fiil diyoruz. Burada işi başkasına yaptırma anlamı vardır. Ona dikkat edelim. Bazen böyle de sorabilmektedir. Yeni gelen müdür eskisini aratmadı. Aramak burada normal eylemdir. Aramaktan aratmak Onu aratmadı. Dolayısıyla ettirgendir. Başından geçenleri teker teker anlattı. Onu anladı desek de yani anlama geçişlidir. Anlattı. T eki sayesinde ettirgenliği devam etmiş. Dolayısıyla ettirgen bir eylemdir. Buradaki örneklerimize bakabiliriz. Mesela boyamak, boyatmak, kırmak, kırdırmak, içmek, içirmek. Buralara baktığımız zaman bunların ettirgen olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla eklere de burada ayrıyeten dikkat etmemiz lazım. Çatı ekleri her zaman önemlidir. Dördüncü eylemimiz oldurgan fiildir. Bu sefer geçişsiz bir fiilin üzerine yine ettirgende olduğu gibi RT eklerini getirerek geçişsiz eylemi geçişli hale getiriyoruz. Ona dikkat edelim. Ya ekler ortaktır ettirgende ve oldurganda. Yalnız ettirgende geçişliyken geçişlik derecesi artarken oldurganda eylem geçişsizden geçişli hale gelir. Ona dikkat edelim. Dolayısıyla hangisinde oldurgan yapılmış veya geçişsizden geçişli hale getirilmiş denildiği zaman eylemin kök ya da gövdesini alırız. RT'tir eki almadan geçişsizse bu ekler sayesinde geçişli hale gelmişse oldurgan olmuştur diyoruz. Ağlamak, ağlamak eylemi, kızmak eylemi, bitmek eylemi bunlar normalde nedir? Geçişsiz eylemlerdir diyoruz. Şu eklerimiz sayesinde nesne almış mı? Almış. Mesela çocuğu ağlattı, babasını kızdırdı, işi bitirdi dediğimiz zaman şu eklere dikkat edin. Bunlar oldurgan ekleridir. Çocukları saatlerce güldürdü. Şimdi gülmek eylemi nedir? Onu gül diyemezsin. Ama gülmekten güldürmek bakın eki almış mı? Almış. Onu güldürdü diyebilirsin ve geçişli hale gelmiş. Dolayısıyla oldurgan olmuştur diyoruz. Orhan Veli şiirde yeni bir akım başlatmıştı. Başlamak eylemi, baştan başlamak, başlatmak. Burada T ekine dikkat edelim. Onu başlamıştı ya da başlatmıştı diyebiliriz. Masanın üzerindeki formları doldurdu. Bakın örneğin kova doldu diyelim. Geçişsizdir. Dolmaktan doldurmak. Dır ekini almış mı? Almış. Kovayı doldurdu. Dolayısıyla oldurgan olmuştu. Şurada değerli arkadaşlar bir ifadeyi daha ekleyebiliriz. Ettirgen ve oldurgan fiiller sonuç itibariyle birer geçişli fiildir. İstemediği sürece buna dikkat etmemiz gerekir. Anlamanız dileğiyle. Ne kadar?